Konuşamadım da. Efendim. Ya arkadaş, bu ne, bir Türkçe'ye dönün ya. Yani bırakın uluslararası olayını. Zaten o kadar bir İngilizcem olsa benim bu- burada işim olmaz. Giderdim yurt dışına. Bi- bizim chat maşallahı var ya. Aynen aynen. Bana da öyle geliyor. Ya siz adamsınız canım. Ona dediğimiz yok. Ona bir lafımız yok. Hatta dur, şöyle güzel dursun da karakter ha. Gideceğimiz yer. Ha, şu kapının, kırmızı kapının orası. Der niye dön durmuyorsun? Gözünü seveyim. İki dakika bir mola verelim dedik ya. Ha? Dur şurada. Aa. Ha? Bak sigara da yanmadı. Vay vay vay, kimler gelmiş. Kardeş hoş geldin. Kardeş candır ya. Geri, gerisi heyecandır. Teşekkür ederim efendim. Teşekkür ederim. Buyurun, beraber olsun. Beraber olsun. Beraber olsun. Vallahi yapmaya çalışıyoruz işte yayın. Elimizden geldiğince. Olduğu kadar. Ne diyor bunlar? Vallahi kar <laughs> Vay Ali'cim, hoş geldin kardeşim. Vallahi bunlar ne diyor inan ben de anlamadım ki ka- kardeşim. Yani bizim chat bir anda ulus uluslararasına döndü. Yani ben de anlamadım.